Hı. Ben tekim. Bak. Ben tekim. Bir dakika. Bakayım tamam. Bakın herkes orada. Beni aralarına almıyorlar. Normalde komşu çocuklarıyız ama yani bilmiyorum. Beni kovalıyorlar, vurmaya çalışıyorlar. Daha demin şuradan, bir dakika. Şuradan yani şuraya, şu arkada metro metroya e, arkaya çok uzun bir yol var. Yani burası uzun, oradan kestirme oluyor. Uzun yoldan metronun şeyine kadar gittim, yani kapısına kadar gittim. Kovaladılar, başım ağrıyor. Zaten kalbimde rahatsızlık var. Şunu soyayım bari. Tek canında da canım sıkılıyor ama bilmiyorum ki ne yapayım. Baksana ayı gibi sesleri geliyor. Anlamıyorlar aralarına, ne yapalım yani. Bir kovalasınlar var ya, metro kapısında bir duvar buldum. Oraya çıkarım, yeşil, yeşime girerim. Yemin ederim bak yeşime girerim. Artık yeter ama ya. Bir kere de kovalamayın, vurmayın ya. Bıktım ya. Sanki bizim canımız acımıyor amına. Kız diye bir şey yapmıyoruz. Canımı sıktılar yemin ederim ya. Oturuyorum kamyonetin üstünde. Yol şurada zaten. Gece saat kaç Allah aşkına? Saat daha dokuz, saat dokuz, akşamın dokuzu. Beni kovalıyorsunuz, vuruyorsunuz arkadaş, ne anlamı var ki? Bir de çocukluk arkadaşlarım. Öf, kuzenim olsa, kuzenim de oynamıyor benimle. Hamza, Hamza kuzenim var. Yemin ederim o olsa var ya, bana bayram yani. Aga böyle bir şey yok. Zaten terli terliydim. İyi eve çıktım. Buz gibi kola içtim. Tekrar dışarı çıktım. Üşüttüm galiba, bilmiyorum. Yarın da halı saha var. Halı sahayı siktir et. Bir şey olmaz. Tövbe ya. Bu, o öğlen sıcağında gidemem. Hiç. Yer değiştireceğim bir dakika. Yolu çekeceğim.
Kere kalmışım bir ne diyorum oğlum ben? Yine kalmışım tek başıma. Yine kalmışım tek bir başıma. Tek Ah, ah derdi derdine yine kalmış. Kendi kendime fakir ya olmuyor kendine. Yine kalmışım kendi kendime. Ah derdi derdine yine kalmışım kendi kendime. Fakir yar olmuyor kendine. Yine kalmışım kendi kendime. Neyse ben kapatıyorum, hadi bay bay.